Merhaba herkese. Finansal Bağımsızlık Yolculuğu serimizin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu seride cebinizdeki paranın kontrolünü elinize almaktan, hayallerinizi gerçekleştirmeye uzanan o harika yolculuğun ilk adımlarını ve tabii ki olmazsa olmaz temel prensiplerini konuşacağız. Finansal bağımsızlık deyince gözünüzde koca bir dağ canlanmasın. İnanın bana, doğru adımlarla herkesin tırmanabileceği bir tepe bu. Finansal bağımsızlık ne demek aslında? Peki, nedir bu finansal bağımsızlık muhabbeti? Aslında çok basit. Çalışmak zorunda kalmadan tüm yaşam masraflarınızı karşılayabilecek kadar pasif gelire veya birikime sahip olmak demek. Bu ne mi sağlar? Zaman ve seçim özgürlüğü. Sabahları alarm kurmadan uyanmak. Gerçekten tutku duyduğunuz şeylerin peşinden gitmek, dünyayı gezmek. Finansal bağımsızlık tüm bu kapıları ardına kadar aralar. Neden finansal bağımsızlık bu kadar önemli? Finansal bağımsızlık sadece parayla ilgili bir durum değil. Aynı zamanda güvenlik, özgürlük ve mis gibi bir huzur demek. Güvenlik, hayat sürprizlerle dolu, değil mi? İşinizi kaybedebilirsiniz. Aniden bir sağlık sorunu çıkabilir ya da arabanız bozulabilir. İşte böyle durumlarda birikimleriniz can simidi olur, stresinizi azaltır. Özgürlük, sevmediğiniz bir işte her gün dirsek çürütmek zorunda kalmazsınız. Zamanınızı ve enerjinizi gerçekten önem verdiğiniz şeylere, insanlara ayırabilirsiniz. Huzur, gelecek kaygısı taşımadan yaşamak, sağlığımız için inanılmaz önemli. Finansal bağımsızlık, bu huzurlu alanı yaratır. Finansal bağımsızlık yolculuğuna nasıl başlanır? Hadi ilk adımları atalım. Finansal bağımsızlık yolculuğuna başlamak için atmanız gereken ilk ve en kritik adımlar şunlar. Birinci, neredeyim ben? Gelirinizi ve giderlerinizi netleştirin. Öncelikle şimdiki finansal durumunuzun net bir fotoğrafını çekin. Ne kadar kazanıyorsunuz? Ne kadar harcıyorsunuz? Her ay paranız nereye akıyor? Gelirlerinizi alt yazın. Maaşınız, ek işlerinizden gelen para, kira geliriniz. Ne varsa not edin. Giderlerinizi takip edin. Bu kısım en önemlisi. Bir ay boyunca tüm harcamalarınızı kira, faturalar, market alışverişi, ulaşım, dışarıda yenen yemekler, eğlence ve belki bir yere kaydedin. Bunun için telefonunuzdaki uygulamaları, basit bir tablosunu veya bildiğimiz eski usul bir defteri kullanabilirsiniz. Harcamalarınızı kategorize etmek, parayı nereye gereksiz harcadığınızı gözler önüne serer. İkinci, bütçe oluşturun ve ona bağlı kalın. Gelir ve giderlerinizi belirledikten sonra kendinize bir bütçe çıkarın. Bütçe, paranızı nasıl yöneteceğinizin bir haritasıdır aslında. Gerçekçi olun, sıkı bir bütçe iyidir. Ama kendinizi tamamen kısıtlamak uzun vadede sürdürülebilir olmayabilir. Küçük kaçamaklara izin verin ama ana hedefinizden şaşmayın. elli otuz bölü yirmi kuralını deneyin. Bu popüler bütçeleme kuralı işinize yarayabilir. yüzde elli ihtiyaçlar, kira, faturalar, market, ulaşım gibi zorunlu giderler. yüzde otuz istekler, Eğlence, dışarıda yemek, yeni bir tişört gibi istediğiniz ama ihtiyacınız olmayan harcamalar. yüzde yirmi birikim ve borç ödeme. İşte finansal bağımsızlık hedefiniz için en can alıcı nokta burası. Üçüncü, acil durum fonunuz olsun. Hayat sürprizlerle dolu derken şaka yapmıyordum. İşten çıkarılma, beklenmedik bir rahatsızlık veya evdeki bir tamirat için bir acil durum fonu oluşturmak altın değerindedir. Hedefiniz, en az üç ila altı aylık yaşam giderlerinizi karşılayacak birikime sahip olmak. Bu parayı kolayca erişebileceğiniz ama günlük harcamalarınızla karışmayacak ayrı bir hesapta tutun. Dördüncü, borçlarınızla yüzleşin ve onlardan kurtulun. Özellikle yüksek faizli borçlar, kredi kartı borcu gibi finansal bağımsızlık yolculuğunuzda en büyük kaya parçalarıdır. Borç kartopu veya borç çığı yöntemi. Borçlarınızı bir önceliğe koyun. Borç kartopu yönteminde en küçük borcunuzu kapatmaya odaklanırken, borç çığı yönteminde en yüksek faizli borcunuzu bitirmeye çalışırsınız. Hangisi daha çok motivasyon veriyorsa onu seçin ve borçlarınızı planlı bir şekilde eritmeye başlayın. Temel prensipler bu yolda yanınızda olacaklar. Bu yolculukta rehberlik edecek bazı temel prensipler var. bir. Tutumlu olun. Bilinçli tüketin. Finansal bağımsızlık, tutumlu yaşamayı ve bilinçli tüketim alışkanlıkları edinmeyi gerektirir. Her harcamanızı sorgulayın. Buna gerçekten ihtiyacım var mı? Daha uygun bir alternatifi var mı? Küçük değişiklikler bile uzun vadede büyük fark yaratabilir. Her gün dışarıdan kahve almak yerine evde yapmak veya haftada bir kez dışarıda yemek yerine evde hazırlamak gibi basit alışkanlıklar birikimlerinizi katlayabilir. İkinci, pasif gelir kaynakları yaratın. Finansal bağımsızlığın sihirli anahtarlarından biri pasif gelir kaynakları oluşturmaktır. Pasif gelir, sizin aktif olarak çalışmanıza gerek kalmadan düzenli olarak cebinize giren paradır. Örnekler mi? Kira gelirleri, temettü veren hisse senetleri, yazdığınız bir kitap veya kurslar. Bu konuya serimizin ilerleyen videolarında daha detaylı değineceğiz. Üçüncü, yatırım yapmaya başlayın. Para biriktirmek harika ama paranızın sizin için çalışmasını sağlamak, yani yatırım yapmak, finansal bağımsızlığa giden o hızlı tren gibidir. Enflasyon, paranızın değerini günden güne eritir. Paranızı bankada öylece tutmak yerine, onu doğru yatırımlarla büyütmelisiniz. Hisse senetleri, gayrimenkul, yatırım fonları gibi birçok seçenek var. Unutmayın, her yatırımın bir riski vardır ve yatırım yapmadan önce mutlaka iyi araştırma yapmalı veya bir uzmandan yardım almalısınız. Dördüncü, sürekli öğrenin ve güncel kalın. Finans dünyası sürekli değişiyor, gelişiyor. Bu yüzden sürekli öğrenmeye açık olmak ve stratejilerinizi piyasa koşullarına göre güncellemek çok önemli. Kitaplar okuyun, finans haberlerini takip edin, seminerlere katılın, meraklı kalın. Son söz, finansal bağımsızlık yolculuğu bir maraton gibidir. Kısa mesafe koşusu değil. Sabır, düzenli adımlar ve biraz da disiplin ister. Ama inanın bana, En uzun yolculuklar bile ilk adımla başlar. Bu videoda bahsettiğimiz ilk adımları atmaya başlayarak siz de o özgürlüğe doğru kocaman bir adım atmış olacaksınız. Bir sonraki videomuzda bütçeleme stratejilerini ve harcamalarınızı nasıl daha akıllıca yöneteceğinizi detaylı konuşacağız. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına finansal bağımsızlık yolculuğunuzdaki ilk adımlarınızı veya aklınıza takılan soruları bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, finansal olarak özgür kalın.